İyi akşamlar sevgili izleyenler. Bugünkü haberlerde SDBK üyesi toplantı yaptı ve CDDD üzerinde yaptığı açıklamaların ve SPTK Vakfı'na ait BDSM ilişkilerine yurt dışı telefon harçları 20 bin oldu. Bundan sonra yapılan bazı açıklamalardan da yok bir şey yok, bir şey yok.
Ne?
Sonra kırmızı başlıklı kız kurda demiş ki gözlerin neden bu kadar büyük büyük anne? O da demiş ki seni daha iyi görebilmek için. Çünkü sabun, tuvalet kağıdı, peçetede KDV oranı %8'den 20'ye çıktı. Ondan sonra
Ne dedin? Harç verin, bir şey deyin, zam bir şey söyleyin sen.
hayır hayır şeyden bahsediyorum. Sinek ilacı sineklere iyi gelmediği ortaya çıktı. Sinekler üzerinde yapılan bir sinek ilacı deneyinde sineklerin hiçbir yerinin iyileşmediği. Bu uyumayacak. Nasıl söyleyeceğiz zamları? Dendini dendini destane, deneler girmiş bostana. Tapu trafik pasaport harcı %50 zamlandı. KDV.